Sokak röportajı bitti galiba. Bir de sizin bir kısa bantınız var.
Evet.
Evet, bu demin demiştik Hoca Spor kaptanları zevk alıyorlar bu işten, eğleniyorlar diye. Onların kısa bir şeyi daha var. Kendilerini maç öncesi, maç sonrası konuşmaları. Bir bant hazırlamışlar. Onu da seyredelim. Bu da ilginç çünkü.
Akşamlar sevgili Siemens Türk izleyicileri. Bir Stüdyo Siemens'da beraberiz. Bu akşam iki önemli konuğum var. Hoca Spor takımından Kaptan Abdullah
Bir durdurabilir misiniz? Bu kim şimdi buradaki konuşan?
Bu bizim işte organize eden, televizyon çekimlerini yapan, röportajlar yapan arkadaş çok meraklı. Biz de ona öyle bir kapı açtık burada. O da çok işi iyi götürüyor yani. Kendi televizyonumuz var.
Bu şimdi sizin kendi televizyonunuz mu oluyor hesapta?
Böyle bir stüdyo kurduk biz de ufak. Orada işte yine ufak kameralarla bu işleri götürüyoruz.
Orada program. Peki devam edelim.
Bir şey soracağım. Seaman'a benzediği için mi adı Seaman Türk?
Ayan ve teknik direktör Osman Topsakal bizlerle beraber olacak.
Ercan Taner, iyi akşamlar. Bağlandım. Çünkü güzel bir gün bizim için biliyorsunuz. Bizi bağladınız. Teşekkür ederim. Orada Gürcan Bilgiç, Hakan, Sergen hepsine iyi akşamlar diliyorum.
Ve kulübe beni bağlayan imzayı atıyorum arkadaşlar.
Hocam. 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 Osman Hoca. Hocam. Osman Hoca. Osman Hoca.
Sahada ayak basmadık nokta istemiyorum.
Kaleyi düşündü. Yok böyle bir gol.
Biz çok hafife aldık Hoca Spor'u. Bu bize bir ders oldu.
İyi başlayamadık maça. Hoca Spor gayet iyi başladı. İyi de kapandılar defansta. Ama bugün gerçekten çok
Bir durdurabilir misiniz? Programın en güzel bölümü şu son üç kişi abi. Bayağı yani hakiki bir maç konuşması gibi. Bunu müthiş yapmışlar yani kim yapmışsa. Yani tam öyle konuşuyorlar çünkü yani. Ve de ha?
Arkada Şampiyonlar Ligi logosu da var abi.
Evet, muazzam konuşuyorlar. Ben devam ediyorum.
iyi top oynadık takımca. İyi müdafaa yaptık. İyi hücuma çıktık. İpi biz göğüsleyeceğiz.
Yendik. 6 gol attık. Ben 0'a karşı yeneceğimizi zannediyordum ama işte talihsiz 2 gol oldu.
<laughs> O da zıplıyor da. Tamam. Evet, sizlere teşekkür ediyoruz. Yani bu işi böyle eğlence haline soktuğunuz için. Gelecek hafta Salı günü yine SkyTürk'te görüşmek üzere. İyi akşamlar şimdilik.